Arkadaşlar. Ya Mehmet Mert ben knockout. Ne istiyorum ben? Mehmet Mert knockout. Ya knockout. Defne söz. Knockout. He tamam. Hadi bakalım. Şimdi görevim olan bir karakter seçmem lazım arkadaşlar. Ne seçsem? Allah dur bir şey yazmayacağım lan. Ne oluyor lan? Heh. Şimdi görevlerden görevim olan Leon da hasar ver bana ama ben e, Piper görevini yapacağım. Çekiyor musun? Çekiyorum. Çekiyorum, çekiyorum.
Gitmedi. Bunlar da girmiş kız. Nerede kaka yapmış?
Çekiyorum. Tamam. Hadi hazır ya, yeter.
Ama kaka yapmışsın ya.
Hasibe Hatun. Hasibe. Ya yenge anladık Defne'nin kakası gitmiyor ama.
Ne?
Anladık yenge.
Defne lan şundan iki tane döktü.
Ve şirvelle. Al.
Yine
Ve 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 Allah yürek. Tamam. Feng'in ölmesi iyi oldu. Burada mısın? Bu Allah. Arkadaşlar bu evi galiba noob derken beni öldürdü. Çok kötü. Bom. Öldür şunu e, Mehmet Mert'in abisi. Tamam. Mehmet Mert öldürdü. Olsun. Dün dün dün.
Aa, ya Defne.
Dün dün dün.
Namazımı da.
Fan geliyor, fan geliyor, fan geliyor. Error, error.
Defne zaten kırık dur ya.
Fatal error. Seyirciler. Allah, fan git. Uy.
Mehmet.
Allah. Ya öl. Hayır. Hayır, hayır. Ölme, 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 ölme. Ölme, ölme, ölme.
Abla oraya da yağıyor yok.
Biz doğmuyoruz ya. Beşir elli. Üf. Benim ölmem çok kötü oluyor ya. Niye gülüyorsun? Burada mısın? Oy. Burada mısın? Bam. Bam. Tamam vurdum bir tanesine. Allah kolay.
Tamam ondan sonra
Ay, zor kaçtım. Evet gel.
dur ya.
Ha ha öldün.
Sevmediğim şeyler yapma.
Öldün. İşte bu.
Git Nasrettin Hoca'yı.
Devamını çekiyorum.
Şimdi annen gelir dur hele namazımı kılayım dur. Aç.